Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. altı yüz koyunum var. beş yüz tanesi kuzulamış. Diğerleri gelecek yıla kuzulamak şeyle. Bizim günlük programımız günde beş defa meramız uygun olmadığı için yem veriyoruz. Günde beş defa. Kimisi tabii ki işte yemin içinde kırmızı samanı var, arpası var, otu var, çeşitleri farklıdır. Herkes kendi bildiği bir programın şeklinde hayvanı kışın ayakta kalabilecek, kuzusunu besleyebilecek şekilde yemini veriyor. Herkes farklı bir program uyguluyor. Ben kendim günde beş defa yemliyorum. Kuzularımı meraya salmayıp besi yapıyorum. Bir günde yirmi dört saat içinde sabah üç, yani daha şafak sökmeden saat üçte gece karanlığında ve akşam üçte, yani on ikişer saat aralıklarla kuzulara emdiriyoruz. Kendi programımızda. Herkesin farklı kendine göre bir programı vardır. Ee, koyunların e, annelerin e, kendi kuzularıyla buluşması bir insan eliyle, bir insan faktörüyle yapılacak bir şey değildir. O Allah'ın bir lütfu diyelim. Gece karanlığında geliyoruz, salıyoruz. Yani gece karanlığında biz el elektrikler, el fenerleri falan olmasa önümüzü görmüyoruz ama koyunlar kuzularıyla beş dakika içinde, on dakika içinde buluşuyor. Yani belli bir süre sonra hangi kuzu, hangi anne kendi kuzusunu nerede arayacağını veya kuzu annesini nerede arayacağını, mevkisini, semtini bilerek kendileri birbirleri buluşuyorlar. Mesela beş yüz koyunun içinde elli tane ikiz var. Bir annesi bir tanesini görüyor, onu emdirmeden gidip diğerini de buluş, bulup ikisini beraber emdiren vardır. İçinde birkaç tane huysuz koyun diyelim, yani e, kuzusunu almayan diyelim. Kuzusunu alıp e, hayvan kendi memesinde huylanıp emdirmeyen var. Onları da biz şey yapıyoruz. E, doyurmayanlar var. E, kuzu ölen veyahut da yeni kuzulayan artı sütü olanları biz elimizden geldiği kadar işte emdirmeye çalışıyoruz. E, biz yazın yaylalara gidip kışın kendi memleketimize dönüp bu mesleği icra etmeye çalışıyoruz. Kendi ülkemizin ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz.